Köpeklerden insana geçen hastalıklardan en önemlisi kuduzdur. Bu hastalık çok sık gözükmemektedir. Ancak hayvanların aşıları düzenli olarak yapılması gerekir. Bunun dışında bahsedeceğim diğer hastalıklar bağırsak kurtları. Bunlar hayvanların sindirim sisteminde yaşarlar. Dışkı yoluyla ya da tüylerindeki yumurtalar yoluyla insanlara geçebilir. Aynı şekilde insanlardan da hayvanlara bulaşma söz konusudur. Bir diğeri ise kist hidatit dediğimiz insanlarda oluşan, bu yine bu yumurtalarla enfekte olmuş tüylerin insan tarafından yutulmasıyla akciğer ve karaciğerde oluşan kisttir. Onun dışında deri hastalıklarından mantar ve uyuz insanlara bulaşabilir. Mantar da yine deride lokal olarak gözüken tüy dökülmeleri ve kepeklenme ile karakterize bir hastalıktır. İnsanlarda da yine deride kızarıklık gibi yuvarlak lokal şekilde hastalık belirtileri ortaya çıkabilir. Uyuz da aynı şekilde deride gözüken kaşıntıyla seyreden bir hastalıktır. İnsanlara bulaşması söz konusudur.